Tıp öğrencisi Bursa'daki bir kitap evinin raflarını karıştırırken aradığı kitabı bulduğuna çok sevindi. Ama kitabın arkasını çevirdiği vakit gördüğü fiyat karşısında gülümsemesi bir anda durdu. Belli etmeden sayfaları hızla geçti ve aradığı bölümü buldu. Kitap evinin sahiplerine gizlice baktı. İkisi dünyadan bir haber müşterilerle görüşüyorlardı. Öğretmeninin ödev verdiği yeri hızla okudu, bitince dışarı çıktı. Ertesi gün yine geldi ve kitabın olduğu bölgeye geçti. Allah'tan raflar kendisini gizliyordu. Hızla sayfayı buldu ve okumaya başladı. Öğrenci yaklaşık bir ay boyunca 2 günde bir kitap evine gidip dersine çalıştı. İş yerinin iki sahibi hiç farkına varmadılar. Bitirme sınavına bir hafta kala kitapçıya yine hayalet gibi sessizce süzüldü. Kitabın olduğu rafa geldiğinde kitabı bulamadı. Alt rafa, üst rafa baktı ama yine de bulamadı. Genç öğrencinin rengi attı. Belli etmeden tüm rafları tek tek inceledi. Kitap satılmıştı galiba. Buz gibi bir renkle orayı terk ederken bir aydır ilk defa kitapçının iki sevimli sahibiyle göz göze geldi. Merhaba dediler. Merhaba diye yanıtladı öğrenci. Oturmaz mısınız dediler. Öğrenci kendisine gösterilen tabureye oturdu, kitapçı tezgahın altına uzandı. Genç öğrencinin korku dolu bakışları altında kitabı çıkardı. Geçenlerde biri geldi ve fiyatını sordu. Alacak gibi göründü. Ben de raftan indirdim ve senin için sakladım. Buradan alıp okuyabilirsin dedi. Genç öğrenci doktor çıktıktan sonra o kitap evini hiç unutmadı. Durumu olmayan öğrenciler için kitap evine eğitim kitapları bağışladı. En önemlisi parası olmayan hastaları ücretsiz tedavi ediyordu. Unutmayın, iyilik her zaman iyiliği doğurur.